Arkadaşlar bugün sizlere kuştaki zehirli iltihapları, yağlanmaları almak için kullanılan ilaçları göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz serum <coughs> Forosomil diye bir somun 30 mg. Bunu çekiyoruz kardeşim. Arkadaşlar 2 milim çekiyoruz. Bu da Alfosil diye şurup. Bu ikisi hayvanlardaki yağlanmaları, zehirlenmeleri, kafes tellerinden almış oldukları zehirli metalleri vücudundan alıyor. Bunları her kuşa vermemiz gerekiyor. Çünkü hayvanlar yağlanıyor, zehirleniyor, yağ bezesi oluşuyor. Bu yüzden bunlardan veriyoruz arkadaşlar. Bunlardan temin edebilirsiniz. Şurup, çocuk şurubu, çocuklar için antibiyotik şurup. Bütün eczanelerde bulunur. İsmi de zaten söylemiştim. Alfosil. Bu da serumumuz arkadaşlar. Bu ikisi karışımlanması gerekiyor. Bu şurubumuzun ismi de Prosomit. Bu ikisini kullandığımız zaman kuşların kafes tellerinden almış olduğu zehirli metalleri vücudundan attırıyor. Yani bu da ne oluyor? Hayvanda iltihap oluyor, yağ bezesi oluyor ve buna benzer değişik hastalıklar oluyor. Bu da hayvanın üremesini, uzun ömürlü yaşamasını engelliyor. Özellikle bu kafes tellerinden ısırdıkları, kemirdikleri zaman kuşlar bu hastalığa çok rahat yakalanabiliyor. Biz de araştırdık. Bunları bundan kurtarmak için işte dediğimiz gibi çocuk şurubu, alfosil, serum hayvanlar için. Bu ikisini sabah akşam bir hafta boyu hayvanlarımıza veriyoruz. Yani bunu nereden baksanız 2 ayda 3 ayda bir hayvanlarımıza bir kere bir hafta boyu vermemiz gerekiyor sabah akşam. Bu görmüş olduğumuz kuşumuzu ters çeviriyoruz. Ağzına şurubu veriyoruz önce. Çocuk şurubu, iltihap şurubu 250 miligramlık, bundan 1 milim veriyoruz. Tüpümüze çekip. Şu an kuşumuza veriyoruz. Bunu deneyin, yapın, inanın bunun çok faydasını göreceksiniz. Şurubumuzu verdik arkadaşlar. Peşinden de serumumuzu veriyoruz. Bundaki tek amaç aldığı metal zehirleri kuştan arındırmak. Bu yağ bezesi yapabiliyor. Hayvanda ölüme sebep olabiliyor. Yani bunu 3-4 ayda bir kere yapmamız lazım. Sağlıklı kuşlarımızda da illa ki yani hastalanmasını beklemeyeceğiz. Ben bütün kuşlarıma yapıyorum. Size de tavsiye ederim. Çok faydasını gördüm.
Ve kuşumuza verdik. Bakın arkadaşlar. Biraz ağzı gagası şey oldu. İlaç oldu. Ve bu hastalık hemen hemen yani bütün bilemezsiniz yani hayvanda belli olmaz. Kafes tellerini mecburen ister istemez hayvanlar kemiriyor. O yüzden de hayvanlarımızı bunlardan korumamız lazım. Yani bir sadece suyla, mamayla, yemle bu olmuyor arkadaşlar. Tekrar yine diğer kuşumuz için çekiyorum. Bakın arkadaşlar, şurup böyle bir renk. Gördüğünüz gibi. Bunu 1 milime indiriyoruz şimdi. Eğer ki bunun 125 cc şey olsaydı, 125 bir olaydı 2 milim verecektik ama eczanelerde artık kalktığı için mecburen 250 alıyoruz, 1 milim veriyoruz. Kuşu herkes üretir, kuşu herkes alır, parası olan herkes alabilir, üretebilir ama kuşun sağlığını herkes sağlayamaz. Ona gereken olan her şeyi herkes veremez. Bunlar da hep araştırmalar sonucu çıkan şeyler. Bakın arkadaşlar, veriyorum şimdi hayvana, ters çevirdim. Daha bir sürü kuşum var. Bunu da vereyim. Son kez göstereyim. Video çekimini kapatıyorum. Bu da serumdan aldığımız su. Yani serum su derken bunu da veriyoruz hayvana. Bunları kesinlikle uygulayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kuşlarınız için bunları yapmanızda fayda var. Size ne kadar yardımcı olabildim bilmiyorum ama bunları paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Mehmet arkadaşım, bu da sana kuşum. Buna da veriyorum. Ayırt etmiyorum. Bütün canlılar aynıdır benim için. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar arkadaşlar.